Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Uzun süredir video gelmiyordu. Askerdeydim. Askerliğim çok şükür bitti. Askerlik görevimi yerine getirdim. Hayırlı olması dileğiyle ve tekrardan sizlerleyim. Bugünkü oyunumuzda ise yeni çıkan en korkunç Granny oyununu oynayacağız ve bitireceğiz. Kaçışımızı gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz sizler korkabilirsiniz. Benim korkum sıfır. Heyecan %100. Bugüne kadar korktuğumu kimse görmemiş arkadaşlar. Dur. Ay, ananı avradını, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Tüh, şeytan ödümü kopardı ya. Bu arada ellerim o kadar sağlam olmuş ki. Bak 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 geliyor. Bak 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 bak. Bak geliyor. Bu videonun şerefine herkesin like atıp abone olup yorum atmasını istiyorum. Hadi hız kesmeden videoya geçelim. Oyuna başlayacağım. Bu sağdaki Granny bana ikide bir kafasını sallıyor. Kur'an onu yumruk manyağı yapacağım ha. Tüh, şeytan. Seninle birazdan görüşeceğim. Play diyorum, başlıyorum. Pompa ke devam ke. Arkadaşlar normalde Granny'e başlarken kendisi hani kamerayla ilerliyor ya. Burada biz kendimiz herhalde ilerliyoruz, oraya doğru gidiyoruz. Yemin ediyorum burada bir yerde Granny çıkarsa altıma sıçacağım gibi gözüküyor. <laughs> Her yerde kar yağıyor, su. Yolumu kaybettim, bir dakika. Yere düştüm herhalde arkadaşlar, dur. Kamerayla yaklaş diyor. Kamerayla yaklaştım. Kimseyi göremiyorum kardeşim. Kimse yok. Korkacak bir şey yok. Korku sıfır, heyecan %100. Ne diyorsun? Bunun bir de Türkçe hali olsaydı muhteşem. Ay ananı avradını tokadı yapıştırdım mı seni perişan ederim ha. Ya insan öyle çıkar mı ya? Biliyordum burada bir şey olacağını. Sırf siz korkmayın diye kendimi panik yapmadım arkadaşlar. Gördünüz mü? Olayı siz anladınız. Where I am demiş. Yani neredeyim ben demiş. Ben de bilmiyorum neredeyim. Vallahi yeni bir eve başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Ya Allah ya Bismillah. Oyuna başladım. Korkan varsa çıksın. Aha nene. Oğlum o sağdan doğru gitti. Biz buradan gidelim. Ya hak. Aha demir şey olmuyor. Burada bir şey var mı? Biz bu kapıdan kaçacağız arkadaşlar. O yüzden çok sessiz olmam gerekiyor. Bu anlık çıkıyor. Beni korkutursa bunu ile döverim. Öyle döverim. Çünkü çok sinirlenmişim bu Granny'e. Oğlum oyun çok korkunç lan. Bu ne? Bu oyunu nasıl yapmışlar Granny dedin. Normal bir şey olması lazım. Her yerde bir şey var. Aha dur. Kapı kilitli valla. Koş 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 yukarı koş. Ben buradan çok tırstım. Oğlum her yerde bir şey var. Her yerde bir şey var. Farklı farklı yataklar var. Benim uyandığım yere mi geldim? Acaba derken burada bir şey. <gasps> Ana dur. Şunu alayım hocam. Tamam. Tornavidayı buldum arkadaşlar. Tornavidayı nereye koyup nereden açacağım onu düşünüyorum şu an. Ana dışarı karlı ve puslu bir hava var. Çok ürkütücü. Ben burada tek başıma dolaşırım diyenler yoruma ben korkusuzca dolaşırım yazsınlar, sevinirim. Bu arada buraya kadar izlediysen bir beğeni atın arkadaşlar ya. Vallahi beğeniler çok az geliyor. Benim moralim alt üst oluyor. Burada bir şey yok. Bu arada askere gittik geldi vallahi çok değişmişiz ha, onu fark ettim. Tam biz bu aşağıdan gidelim. Oy tünele bak, bildim var ya, gerçekçi bir tünel yapmışlar. Helal olsun hocam, kutluyorum sizi. Buradan gidelim. Burada ne var? Tekerlek var. Aa, arabayla kaçmışım. Bu ne? Anten.
Ana anten buldum. Şurayı açabilir miyiz? Anten buldum. Orada resim var. Granny yukarıda mı acaba? Nene neredesin nene? Bütün kötü neneler sana kurban olsun nene. Ben bunu daha önce bir videoda oynamıştım arkadaşlar. Kanalımı incelerseniz olur. Bunu buraya mı koyuyoruz? Aha, bunu buraya koyuyorum. Çok güzel. 19-22 19-22 unutmayalım. <gasps> Handle. Ana dur. Bununla dışarı çıkacağım. Olayı çözdüm ya. Olay basit. Selam aleyküm. Granny ne haber Granny? Nene nene. Bütün kötü neneler sana kurban olsun canım nenem. Bunu buraya takalım. Aha bu nereye gitti? He, buraya gitti tamam. He, elle çevireceğim. Ola dur, yanlış oldu dur. 1 2 bir daha 3 4 5 ve geldi tamam. Bakalım bunun içine var karpuz. Oy canım karpuz çekti. Karpuz hangi şehirde meşhurdu? Diyarbakır mı Adana mı? Yazın yorumlara. Hangi şehrin karpuzu meşhur? Bunu buraya koyalım. Ya hak! Ne çıktı buradan? Bu kırmızı anahtar nedir? Bir dakika, anahtara bakmam lazım. İsmi ne? Sevke. Sevke nereye yazıyor? Nereye yarıyordu? Ya üst kattaki... Ana kasa anahtarı, kasa anahtarı. Oğlum olayları... Bismillah, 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 ya Allah ya bismillah, ya Allah ya bismillah. Sesi duydunuz mu? Korkmayın, ben yalnızdayım. Beni hiç etki etmedi. Niye? Hiç korkmadım. Master Key. Master Key kapı anahtarı mıydı? Vay, tırsıyorum. Bir dakika, kapı anahtarını buldum. Buradan gidelim. Ya ben fazla korkmuyorum ama oyunda çok ürkütücü sesler geliyor. Arkadaşlar mutfağa geldim. Mutfakta bakıyorum. Malzeme var mı diye hiçbir şey göremedim mutfakta ya. Mutfakta net malzeme çıkardı ama burada yok. Allah Allah, Allah Allah. Aha yukarıda. Vay, sesi çıktı, zıpladım yerimde. Vay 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 vay, ne biçim geliyor. Şu Master Key'i şuraya atalım arkadaşlar. Bu burada kalsın, bir de yukarı gidelim, yukarıdaki malzemeleri bulalım. Aklım aldı, yemin ediyorum aklım aldı. Burada bir şey var mı? Buraları aç. Ulan tek tek mi açılıyor? Başka açılmıyor mu? Burası ne? Burayı nasıl açacağım? Burayı kırmam mı lazım? Çekiç lazım o zaman. Ha, tamam. Tornavidayla burayı açacağım. Vay nene geldi, nene nene. Nene geliyor, Granny Granny Granny. Koş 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 koş. Çok kötü geldi. Vallahi ödümü kopardı. Oğlum bunlar ne lan? Ses geliyor ama böyle beni yakalar ki. Böyle beni yakalar. Dur. Ay, ananı avradını, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Tüh, şeytan ödümü kopardı ya. Tuzakmış, tuzakmış. Korkmayın. Oğlum erkek adam dedin korkmaz, korkmaz. Erkek adam.
Dedi. Nana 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 dur nana. Nana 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 bırak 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 şeytan ödümü kopardı ya. İkinci gün olsun ilk yakalanışım. Dedim hele yakalanayım bakayım ne oluyor. Bilerek yakalandım yani korktuğumdan değil. Bile bile yakalandım dedim hele ne oluyor. Yoksa bunlar türlü kurtulurdum. Baba bu ne? Bunu fırlatacağım mı? Oğlum kapı açılmıyor. Oğlum ben zannettim beni buraya kilitlemişler. Bak burayı açmamız lazımmış ha. Burayı kıracağız ha. Ah. Of ne biçim geçtim lan oradan. Gördünüz mü hareketi? Benim aşağı inip o tornavida alıp gitmem lazım arkadaşlar. Ana arabanın olduğu yere geldim. Arabanın olduğu yer. Buralan arabayla da kaçış var. Güzel. Bunu alabiliyor muyum? Çekiş var, alamıyorum. Niye? Buraya, arkadaşlar ben buraya tornavidamı bırakmışım. Şu tornavidayı alalım. Yukarıdaki yeri buldum. Oraya gideceğim. Bir tornavidayla orayı açalım. Orada hangi malzeme var acaba? Master Key aşağıda. Oğlum burada yine bir şeyler yok değil mi? Yakalanmayalım ya. Vallahi tırsıyorum ya. Bu karı çok tehlikeli ya. Çekiç buldum. Çekiç üst katta. Çekiç üst katta. Çekici buldum. Şurayı açalım. Ne olur gelme. Şurayı bir açayım. Aç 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 aç. Ne çıkacak buradan? Çok merak ediyorum. Aç. Ne var? Güzel. Ama ses yaptım, buraya gelebilir mi? Gelebilir. Niye gelmesin? Buna elektriği kesiyoruz değil mi? 10, 9, 22. Oktu. Yeşil yandı, tamam. Buralar yandı. Şimdi buraya ne lazım? Padlock lazım. Buraya çekiç lazım. Çekiç yukarıda arkadaşlar. Sanırım kaçışımızı gerçekleştireceğiz. Ya Vay! Granny geliyor, Granny geliyor. Granny geliyor. Nereden geliyor? Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Granny geliyor, Granny geliyor. Kaç Özgür. Özgür kaç Özgür. Özgür kaç Özgür. Çok kötü geliyor. Ay geliyor, geliyor, geliyor. Sesini duydum. Dur. İlk önce kaçalım arkadaşlar. Kaçalım ondan sonra. <laughs> Ulan titredim ya. Vallahi titredim. Çok korkunç olmuş bu Granny. Nene nene bütün kötü neneler sana kurban olsun. Aha coin'i buraya atıyoruz acaba bu ne veriyor burada onu merak ettim ama. Ulan padlock key nerede acaba ya? Vay, yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor. Kaç. Arkana bakma. Arkana bakarsan nane yedin Özgür.
Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Ulan takılma, kaç. Güzel kaçtım bu arada. Muhteşem kaçtım arkadaşlar. Çok güzel oldu şimdi. Her şeyi hallettik hallettik de. Diğer malzeme nerede acaba ya? Buranın içinde bir şey yok mu? Yok. Burası da bizim yan bitişik ev mi oluyor acaba ya? Arkadaşlar buradan yukarıya çıkıyorum. Şu makası tekrardan alacağım. Bizim açmadığımız bir yer daha var. Orayı açmamız lazım. Şu yeşillerden bir tanesi kırmızı oldu. Diğerinde kırmızı olması lazım ama benim burada bir malzemem vardı. O malzemeyi nereye koydum? Heh, burada. Makası bulduk arkadaşlar. Şimdi buradan sessiz sessiz aşağı inmem lazım. Oğlum çok ürkütücü olmuş. Bu arada şu ana kadar korkanlar yes, korkmayanlar no. Vay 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 vay, ses yaptım. Aklım çıktı. Ses yaptım. Aklım çıktı, yemin ediyorum. Oğlum şuradaki elektrik yeri nerede? Arkadaşlar arabanın oraya kadar geldim. Bu elektrik panosunu yeni gördüm. Hele bak nereye bırakmışlar ya. Bunu da kestik. Bize bir mavi anahtar lazım. Padlock key. Belki rengi burada değiştirmiş olabilir. Onu bulmamız gerekiyor. Vay nene geliyor ya. Nene sen beni nereden görüyorsun? Nene gözünü sevdim, bir bırak peşimi ya. Bu kadın bana aşık olmuş herhalde ha. Hii, ana padlock key. Padlock key buldum lan yanlışlıkla. Allah Allah. Ulan ne kadar şanslı adamım ben ya. Vallahi helal olsun bana. Bir helal olsun yazın yoruma. Vallahi bunun üstüne bir de bir like atarsanız, beğeni atarsanız muhteşem olur. Baba kaçış. Baba kaç. Kardeşim kaç. Şunal kaçış yapıyor muyuz? Ve gördüğünüz gibi Granny Remake en korkunç oyun. Yeni çıkan oyununda kapıdan kaçışı gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni atıp yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.